Hepimizi yoran bir Eylül ayına bay bay diyoruz ve Eylül ayında yorulan 4 tane burca buradan öpücüklerimi yolluyorum. Hangi burçlarda onlar? Balık, Başak, İkizler ve Yay burçları. Evet, biraz daha rahat nefes alabileceğimiz ve esasında 12 tane burcun da son derece güzel hediyelerle karşılaşacağı bir Ekim ayı. Ama tabii böyle ara ara yine gökyüzünün bizlere farkındalık yaratmak için bizleri biraz yokladığı, biraz sinirlendirdiği, biraz zorlaştırdığı bir ayda olacak. Ama önemli olan en güzel hediyelerin bu ay içinde 12 burca da gelmiş olması olacak. Ama 6 tane burç var ki bu şanslı süreçten şahane derecede etkilenecek. Ekim ayı burç yorumları YouTube kanalımda yüklü. Bir göz atın. Hangi burçlar mı bunlar? Hemen sayayım. Boğa burcu, Yengeç burcu, Başak burcu, Akrep burcu, Oğlak burcu ve Balık burcu. Şahane hediyeler geliyor sizlere. Gün günde söyleriz onları. Hemen soralım bakalım. Ekim ayının hediyeleri bizlere nelerdir? Olumlamayı tekrar et. Katılım için evet yaz ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etme. Hoşça kalın.